Evet sevgili arkadaşlarım, hareket problemlerine kaldığımız yerden devam. Sabit hızla hareket eden bir tren altı yüz metrelik tüneli kırk saniyede, üç yüz metrelik köprüyü yirmi beş saniyede geçmiştir. Trenin boyu kaç metredir? Şimdi soruda verilenlere göre arkadaşlar şu anda trenimizin hızını bilmiyoruz. Ama trenimizin hızını belirlerken birimlerde farklılık olmaması sebebiyle hani yolu metre olarak veriyor. Tünel işte altı yüz metre. Trenin boyu x diyelim. X ama metre, birime dikkat edin. Sonra süreleri de saniye olarak veriyor. Ben de buna dayanarak, buna dayanarak sabit hızla hareket eden trenimizin hızını ve metre bölü saniye olarak alıyorum. Yani birimler örtüşsün düşüncesiyle V diye seçtim trenimin hızını. Şimdi söylenenleri denkleme döküyorum. Trenimin boyu X. Bu tren altı yüz metrelik bir tüneli geçecekse X artı altı yüz kadar yol almalı. Yolumuz bu. Hızımız V, zamanımız ise kırk olarak verilmiş. Aynı tren bu defa üç yüz metrelik bir köprüyü, dolayısıyla tren kendi boyuyla köprüyü toplayacağız yol olarak yirmi beş saniyede geçmektedir diyor. Hızımız yine V ve zamanımız yirmi beş. Dolayısıyla kurmamız gereken iki denklemimiz bu şekilde. Şimdi bu denklemlerde bizden x'i istediği için arkadaşlar V çarpanından kurtulmamız gerekiyor. Taraf tarafa toplama, taraf tarafa çıkarma, taraf tarafa çarpma yapılabildiği gibi taraf tarafa bölme de yapılabilir. Bu iki denklemi birbirine oranladığımız zaman, yani böldüğümüz zaman V'ler gider. kırk ile yirmi beş, beşin katı, beş ile sadeleştirdim, sekize beş kalır. Sonra içler dışlar çarpımı yaparsak, önce sekiz ile çarpıyorum. sekiz x artı iki bin dört yüz eşittir. Sonra beş ile çarpıyorum. beş x artı üç bin olacaktır. Sonra beş x'i karşıya, iki bin dört yüzü diğer tarafa aldığımızda üç x eşittir altı yüz. X de buradan iki yüz metre olarak bulunur. Demek ki trenimizin boyu iki yüz metreymiş. Evet, birimler önemli. Başından beri söylüyoruz. Birimlere aman dikkat diyerek yeni soruma geçiyorum.
A, B ve C kentleri aynı yol üzerinde ve verildiği sıradadır. A kentinden hızı saatte doksan kilometre, B kentinden hızı saatte yetmiş kilometre olan iki araç aynı anda ve yönde hareket ederek aynı anda C kentine varıyorlar. Evet, şurası önemli. İki araç aynı anda ve aynı yönde harekete başlıyor, aynı anda C kentine varıyor. Bu demek oluyor ki arkadaki araç öndeki araca C'de yetişiyor. Yani burada bir yetişme durumu var. Yani yakalama zamanı var diye düşünebilirsiniz. Hatta çizim üzerinden de göstereyim isterseniz. Şöyle temsili bir çizim yapıyorum. Şurası A olsun. Şurası B olsun. Şurası da C. Aynı yol üzerinde verildiği sırada diye söylemiştik. A'daki aracınızı doksan, B'deki aracınızı yetmiş. İkisi de aynı yönde C'ye doğru gidiyorlar. Ve aynı anda C'ye varıyorlar. Yani bu ne demek? Arkadaki öndekini C'de yakalıyor demek. A ile B kentleri arası uzaklık yüz yirmi kilometre olduğuna göre yazdım şuraya yüz yirmi kilometre. B ile C kentleri arası uzaklık kaç kilometredir? Buraya da X dedim arkadaşlar. X kilometre. Benden istenen bu. Evet. O zaman madem ki burada bir yakalama durumu var. Arkadaki araç öndeki aracı C'de yakalıyor demek. O zaman yakalama zamanı kısaca T Y diye yazdım. İki araç arasındaki mesafenin yani yüz yirminin hızları farkına bölümü demektir. Yani doksan ile yetmiş farkı. Yani yirmiye bölüm. yüz yirmiyi yirmiye böldüm. Yakalama zamanı altı saat bulundu. Şimdi yoruma dikkat. altı saat az önceki kare sorusunda da yapmıştık. Araçların aynı zamanda bireysel hareket etme süreleridir. Yani doksanla giden arkadaş da altı saat yolculuk yapıyor. yetmişle giden arkadaş da altı saat yolculuk yapıyor. E benden B ile C arasını yani X'i soruyorsa yetmişi kullanmamız yeterli. yetmişle gidiyorsun. altı saatte ne kadar yol alırsın? yetmiş çarpı altıdan dört yüz yirmi kilometre yol alırsın. Dolayısıyla yanıtımız Adana seçeneğinde gösterilmiştir sevgili arkadaşlarım. Peki bir diğer sorumuz. A kentinden yola çıkan bir kurye saatte altmış kilometre hızla giderek dokuz saatte B kentine ulaşmayı hedeflemektedir. Burada dur. Düşünsene. A'dan B'ye altmış ile dokuz saatte gidebiliyorsun. Böyle hedeflediğine göre demek ki gidilebiliyor. O zaman A B altmış hızıyla dokuz saatte gidildiğine göre beş yüz kırk kilometredir diyebilir miyiz? Bu hızla, yani altmışla dört saat yol alan kurye yol çalışması nedeniyle iki saat boyunca yolda beklemek zorunda kalmıştır. Evet, bunu bir resmedersem daha iyi olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi A B yolumu çizdim. Yolun beş yüz kırk kilometre olduğunu zaten yukarıda yazdık biliyorsunuz. altmışla yola çıkan kurye dört saat yol alıyor. Şöyle dört saat yol aldırdım. Vardığı noktaya K noktası diyelim. altmışla gidiyorsun, dört saatte ne kadar yol gidersin?
iki yüz kırk.
iki yüz kırk kilometre. Peki burada aynı zamanda yol çalışması nedeniyle iki saatte beklemek zorunda kalmış. Dolayısıyla dört saati yolculuk, iki saati de bekleme olarak toplam altı saati gitti bu kuryenin. Bunu unutma. Devamını okuyorum şimdi sorunun. Buna göre kurye hedeflediği zamanda, hedeflediği zaman neydi abi? Yukarıda söylemişti. dokuz saat. Hedeflediği zamanda B kentine ulaşmak için yolun kalan kısmında saatte kaç kilometre hızla gitmelidir? E şimdi az önce söyledik, dördü yolculuk, ikisi de bekleme, toplam altı saati gitti. E, hedeflediği zamanda yani dokuz saatte de B kentine varmayı hedefliyorsa o zaman bu arkadaş K'dan B'ye ne kadar sürede gelmeli? üç saatte. Yolun tamamı beş yüz kırktı arkadaşlar. iki yüz kırkı A ile K arasındaysa geriye kalan üç yüz kilometresi de K ile B arasındadır ve sorumuz şuna dönmüştür. Bu kurye üç yüz kilometrelik yolu üç saatte gitmek istiyor. O zaman saatteki hızı kaç olmalı? üç yüzü yani yolu üçe yani zamana bölüyorum. Bu da bana hızını veriyor. Yanıtımız yüz. Cevabımız Ceyhan olacaktır sevgili arkadaşlar. Evet, sorun var mı?
Yok hocam.
Tamamdır, güzel. Böyle kısa kısa ders yapmış gibi oldu ama o kopmayı beklemiyordum arkadaşlar. Şimdi ara vaktimiz geldiği için ara veriyorum. Biraz soluklanın. Ondan sonra grafik problemleriyle dersime başlayacağım.
Tamam.